Ya geç kalsaydım Leyla? Ya daha kötü şeyler olsaydı?
Yüzünü Mithat mı bu hale getirdi?
Kahroldu adam. Yıkıldı.
Oh olsun ona. Sinsi sinsi arkamızdan iş çevirdi. Bizi Ferhunde'ye o teslim etti. Gördü işte gününü. Ne o? Pişman mı oldun?
Sarsıldım bir an. Böyle olacağımı beklemiyordum hiç.
Rahat ol abi. Ferhunde'nin bize çektirdiklerini düşün. Sana, bana, Necla'ya yaptıklarını düşün. Dört duvar arasında geçen zamanını, hapishane günlerini düşün. Levent Tunceli. Sedef de onun yüzünden gitti buradan. Saymakla bitmiyor bize verdiği zarar. Ama her şeyin bir bedeli var işte. Ödesin bakalım şimdi. O bunu çoktan hak etmişti. Bir şey içer misin?
Karnım aç.
Bir şeyler hazırlayayım hemen.
Mithat Bey, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok üzgünüm. Siz iyi niyetinizle, dürüstlüğünüzle, sevginizle kızımın şansı olmuştunuz. O bunu kullanamadı. Keşke bir faydam olabilseydi ona. Keşke bütün bu olanları engelleyebilseydim. Çok özür diliyorum.
Senin ne suçun var? Bütün kabahat bende. Kulaklarımı tıkadım söylenenlere. Gözüm kapalı inandım ona. İnanmak istedim.
Ben inanmak istediğim için geldi bunlar başıma. Müstahakmış bana.
Bana da hayatınızda bir yer açtınız. Eviniz evim oldu. Saygı gördüm. Sevgi gördüm. Kırılmadım, hiç gücenmedim. Keşke böyle başım eğik çıkmasaydım şu kapıdan ama... Her şey için teşekkür ederim.
Bırak onları. Geç otur.
Artık kalamam burada.
Gece vakti nereye gideceksin? Otur işte.
Beni merak etmeyin. Bulurum bir yer. Bakarım başımın çaresine.
Yapma Allah aşkına Nurdan anne ya. Zaten sinirim bozuk. Gece vakti bırakmam diyorum. Otur. Sabah olunca ne yapacaksan yaparsın. Allah Allah ya.
Hadi sen git artık, geç oldu.
Beraber gideceğiz.
Gelmeyeceğim dedim Tahsin. Israr etme lütfen.
Burada kalamazsınız baba, olur mu böyle?
Olur olur.
Hasta olursunuz, soğuk burası.
Benim içim alev alev.
Yapmayın ne olur. Hadi kalkın gidelim. Yarın sabah bizimle Adapazarı'na gelirsiniz.
Çok rica ediyorum Tahsin. Beni kendi halime bırakın oğlum. Ne olur. Hadi git sen, Fikret merak eder.
Hepimizin aklı sizde kalacak.
Kalmasın. Bunca olandan sonra hala ayaktayım bak. Bana bir şey olmaz. Merak etmeyin. Hadi hadi. Hadi git artık. İyi geceler.
İyi geceler.
İnsanoğlu nelere dayanabiliyormuş ya. Hayret. Düşüp kalmadım. Aklımı oynatmadım. Şurada sakin sakin oturabiliyorum hala. Uyuştum ama. Beynim uyuştu. Kafam kazan gibi. Her şeyden geçtim bir anda. Ama neden benim başıma geldi bu? Neden ben? Niye? Ben ki bir yuvam olsun, bir ailem olsun istedim. Seveyim, sevileyim istedim. O iyi olsun, mutlu olsun istedim. Bunun için elimden ne geldiyse yaptım. Niye bunu gördüm ben? Niye bunu yaşadım? Allah'tan reva mı bu bana? Reva mı? Ben ona demiştim. Neyim var neyim yok al. Yeter ki benim canımı yakma demiştim. Yaktı kavurdu.
Ben hayatımda sadece bir kadını sevdim. Söyledim. Seni görmek iyi gelmiyor bana. Dağılıyorum. Beni bir daha arama. Karşıma çıkma lütfen. Bunu söylemek için aradım ben. Uzak dur benden Ferhunde. Herkesin iyiliği için. Lütfen. Beni hala etkilediğini gördüm. Üzerime üzerime geliyorsun. Yapma bunu bana. Oynama benimle.
Ben yeniden birlikte olduğunuza inanmıştım. Böyle bir oyun oynayacağını tahmin etmiyordum. Peki telefonu nasıl aldın?
Bugün buluştuğumuzda. Arabada. Sonra telefonunu kapatmadan mesajı yönlendirdim. Ferhunde aradığında mesaja düştü. Kapalı zannetti. Buluşma saatine yakında Mithat'ı aradım Ferhunde'nin telefonuyla. Sonra o beni almaya gelince tamamen kapattım. İşte.
Oh, çok iyi yaptın. Şimdi de